Hamilelik boyunca bebeğinizin böbrek faaliyetleri sürüyor, çişini yapıyor. Hatta amniyotik sıvının oluşumuna bebeğin çişinin büyük katkısı var. Ama hamilelik boyunca anne karnında yutmuş olduğu amniyotik sıvı içindeki tüyler, cildinden dökülen wax, deri döküntüleri bağırsaklarda birikmektedir ve safra salgısıyla macuna dönüşmektedir. İşte bu bebeğin anne karnında oluşan kakasıdır. Ancak bu kakayı anne karnındayken değil, dünyaya geldikten sonra yapar. İlk kırk sekiz saat içinde bebeğin kakasını yapması beklenir. Ne kadar erken bebeği emzirirsek bu hem bebeğin emme içgüdüsünü çabuk bulmasını ve emzirmenin başarılı olmasını hem de emmeyle birlikte harekete geçen sindirim organlarının ilk aylarda bebeklerin, e, sindirim organları çok ilkel şekilde çalışır. Emme hareketi hemen sindirim organında uyarır. Böylece bebeğin ilk kakası, yani gebelik boyunca içeride oluşan kakanın çıkması mümkün olur. Eğer kırk sekiz saat içinde emmesine rağmen kaka yapmıyor ise mutlaka bunun sebebi araştırılmalıdır. Ve bebekler doğduğunda anüsten vücut ısısı kontrol edilir ve böylece anüsün açık olup olmadığı da tespit edilir. Bebeklerin doğduktan sonra annelerin en çok, e, ürktükleri şey nefes alışlarıdır. Çünkü bebekler bizim gibi stabil nefes almazlar. Hızlı, sesli, bir dönemde ıkınma ile karışık nefesleri olacaktır. Bunlara alışacaksınız ama, e, uykuda, derin uykuda bebekler nefes alırken derin uykuya daldıklarında bu garip nefesleri sakin ve yüzeyel hale gelebilir. İşte bu da anneleri korkutuyor. Bebeğin nefes almadığını düşünüyor. Oysa ki bebekler anne karnındaki, e, pozisyonlarında, yani yüzüstü yatırıldıklarında çok derin ve, e, rahat uykuya dalıyorlar. Çünkü aynen anne karnında gibi yaşıyorlar uykuyu. Bu da bazen kendilerini anne karnında zannederek nefesini tutmasına, yani nefes almasına bebeğin engel olabiliyor. Bu sebepten ötürü bebekler yüzüstü yatırılmamakta, sırt üstü yatırılmaları öneriliyor.